Herkese merhabalar. Deneyen birçok kişinin olumlu sonuç aldığı ve bununla birlikte hani şu erimek bilmeyen alt karın yağları, sarkan göbek, bel çevresinde toplanan yağlar, kalın bacaklar, kalın kollar, boyunda kalınlaşma, kısacası bölgesel yağların eritilmesi konusunda çok başarılı bir tarif hazırladım. Tarife geçmeden önce kimler bu tarifi uygulayacak? Hemen alta yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Bir de beğene basmayı unutmayalım lütfen. Her gün yarım limon yeterli olacak bizim için. Yarım limonun suyunu öncelikle bu kürü hazırlayacağım bardağın içerisine aktarıyorum. İki hafta boyunca düzenli bir şekilde kullandığınız takdirde istenmeyen kilolarınızdan ve göbek yağlarınızdan kurtulmak mümkün. Bunun yanında metabolizmanızın hızlanmasına da yardımcı olan bu kürü sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Pratik hazırlanıyor ve gerçekten de çok etkili. Tansiyonu dengelediği söyleniyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bağırsakları rahatlatıyor. Yarım limonun suyunu sıktıktan sonra şimdi burada ben hazır ayran ekledim üzerine. Dilerseniz yoğurtla kendiniz de bunu hazırlayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bu. Önce limon suyu, üzerine ayranı döküyoruz ve bunu akşam yemeklerinden bir buçuk iki saat kadar sonra yudum yudum içiyoruz. Gece yatana kadar olan o süreçte başka hiçbir şey yemiyoruz. Sadece su içebiliriz arkadaşlar. İki hafta boyunca devam edin. Siz de gözle görülür bir fark elde edin. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum sizler de uygular, beğenir ve memnun kalırsınız. Çok pratik ve çok etkili. Gece uykuda zayıflamak için bu tarifi denemelisin. Bu arada lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Hamile ve bebeğini emziren kişiler, bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler doktorlarına danışmadan lütfen kullanmasınlar. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.